Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok iyi bir hareket gösteriyorum. Bu bir kart kontrolü. Yani kart kontrolü istediğiniz bir kartı destenin en üstüne veya en altına almanızı sağlıyor. Bu göstereceğim şey aslında biraz başlangıç seviyesi için değil. Yani belirli bir seviyeye gelmeniz gerekiyor. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz ve bu hareketi denemeye kalkarsanız biraz zorlanabilirsiniz. Hatta orta seviyede olan insanlar bile biraz bu hareketi pratik yapması gerekiyor. Yani öğrendikten hemen sonra tak diye olabilecek bir hareket değil. Akıcı bir hale getirebilmek için biraz pratik yapmanız gerekiyor. Bu kart kontrolün en güzel özelliği, isterseniz destenin en üstüne kontrol edebiliyorsunuz veya isterseniz en altına kontrol edebiliyorsunuz. Bu tamamıyla size bağlı. Aynı zamanda bu aralar bayağı sık video paylaşmayı planlıyorum. Bunlar arasında kart hareketleri olabilir, işte oyunlar olabilir, teorik bilgiler olabilir. Hepsinin karışık halini bu aralar bol bol paylaşacağım. O yüzden hala olmadıysanız abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız ben ne zaman video koyarsam size haber gelecektir. Bu göstereceğim hareket gösterilerinde havalı hareketleri tercih eden, daha böyle flashy şeyleri tercih eden insanlar için tamamıyla ideal. Piyasada bir sürü kart kontrol var ama her birinde isterseniz üste veya aşağı kontrol edemeyebiliyorsunuz. Ama bunun güzelliği, tekrar söylüyorum, isterseniz üste, isterseniz alta kontrol edebiliyorsunuz ve gayet pro, gayet de havalı gözüküyor. O yüzden hemen şimdi hareketin nasıl olduğuna bakın, elinize bir deste alın ve yavaştan denemeye başlayın. Belki hemen olmaz ama bir süre sonra bu hareketi akıcı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu arada yakın zamanda, şu an tam olarak zaman veremiyorum ama yakın zamanda bir çekiliş yapacağım. O yüzden takip etmeye devam edin ve çekilişe katılın. Bu işin sonunda çok güzel kartlar sizlere hediye edeceğim. Direkt olarak harekete geçelim. Bakalım bu kontrol nasıl oluyormuş. Evet, şimdi hareketi göstereceğim. Bunu da birkaç açıyla yapmaya çalışacağım. Şu an en ideal açılardan bir tanesi direkt sihirbaz gözünden. Çünkü aslında bütün olay bu arka taraflarda halloluyor. O yüzden bu arada yaparken açınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Arkanızda kimsenin olmaması gerekiyor bu hareketi. Hareket şu şekilde. Diyelim seçilen kart bu. Bunu gösterirken siz elinizle buradan bir kart aşağı indirip bir boşluk oluşturuyorsunuz. Böyle. Şu boşluğu oluşturuyorsunuz ve boşluk bu şekilde duruyor. Sonra destenin yaklaşık olarak yarısını kaldırıp bu kartı koyuyorsunuz. Yani şu an gördüğünüz hem boşluk, arasında serçe parmağım var, bir de ortaya konulmuş bir kart. Önce yukarı kontrol etmeyi göstereceğim. Diğer elim geliyor. Bastırarak Bu şekilde ittiriyor. Ve ardından baş parmağım altına gelerek bu paketi döndürüyor ve bunun üzerine geri koyuyor. Aslında şu an burada çıkık olan kart başka bir kart. Bunu da ittiriyorum ve kart en üstte gelmiş oluyor. Tekrar göstereceğim. Son bir kez daha yukarı almayı gösteriyorum. Herhangi bir kart çıkıyor. Karta bakalım. Karo altı. Karta bakarken bu esnada bir tane kartı serçe parmağımla aşağı çekiyorum. Buna çalışmanız gerekiyor. Bunu bir anda böyle yakalamayabilirsiniz. Veya şöyle bir hareket yapabilirsiniz. İşaret parmağınızla böyle ittirdiğiniz zaman kendiliğinden boşluk oluşuyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben direkt serçeyle çekmeyi böyle tercih ediyorum. Buna alıştım. Bunu yaptıktan sonra kartı böyle yarısına kadar koyuyorsunuz. Durumunuz bu. Ardından ittiriyorum ve ters çeviriyorum parmaklarımla. Böyle başka bir çıkık kart oluyor. Bunu tabii göstermiyorsunuz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Sadece şu şekilde görmesi gerekiyor seyircinin her şeyi. Bu da olduktan sonra ittiriyorsunuz ve kart en üste gelmiş oluyor. Şimdi aşağı kontrol etmeyi göstereceğim. Aslında orijinal olarak bu yukarıda kontrol edilen bir hareket ama ben bunu aşağı kontrol etmeye de uyarladım. Çok basit bir değişiklik yapmanız gerekiyor. O da şu. Diyelim ki seçilen kart bu. Karo on. Gene serçeyle bir kart çekiyorsunuz. Karo onu gene ortaya koyuyorsunuz ve böyle ittirmek yerine bu sefer böyle ittiriyorsunuz. Yani yukarı ittirip her şeyi yapıyorsunuz. Gene ters çevirip koyuyorsunuz kartları. İttiriyorsunuz ama o ittirme sayesinde kartı en aşağı kontrol ediyorsunuz. Şimdi harekete bir de başka bir açıdan bakalım. Şimdi, şimdi ön açıdan bakalım. Bir de yani normal seyircinin gördüğü açıdan yapayım olayı. Siz de o şekilde görürsünüz. Zaten sırrını öğrendiniz artık. Herhangi bir kart seçiliyor. Seçilirken serçe parmağım bunu bu şekilde ittiriyor. Dediğim gibi eğer işaret parmağınızla bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu da çok kullanılan bir tekniktir. Ama ben artık direkt böyle tak diye çekmeyi tercih ediyorum. Bu bende daha rahat oluyor. Çektikten sonra bu arada karşıdan hiçbir şey gözükmüyor. İşin güzelliği bu. Serçe parmak geliyor, atıyor. Siz buna bakarken buraya da bakabilirler. Sorun yaşamazsınız yani. Ardından desteğin yaklaşık olarak yarısı kesiliyor baş parmak sayesinde. Ve bu kartı kestiğim yere yarısına kadar koyuyorum. Yani durum şu an bu aslında. Bu kart burada duruyor. Bu da böyle duruyor. Ardından bunu ittiriyorum. Yukarı kontrol etmeyi yapalım. Şöyle ittirirken zaten diğer paket ileri geliyor ve en alttaki ortaya çıkıyor. Bunu da ters çevirip tekrar en üste alıyorum. Ve kart ittirdikten sonra seçilen kart zaten en üstte bam diye geliyor. Şimdi altta kontrol etmeye tekrar bakalım. Açıyorum. Kupa dört, herhangi bir kart seçildi. Buraya koyduk. Bu arada parmak her şeyi hazırladı bile. Şimdi normalde böyle ittirmemiz gerekirken alttaysa böyle ittirmemiz gerekiyor. Yani şöyle. Ve bakın iki tane boşluk oluyor. Devamı aynı zaten. İttirip Ters koyup üstteki paketi kartı koyuyoruz ve aşağı gelmiş oluyor. İstiyorsanız bir tane şöyle bir hareket göstermiştim önceki videolarımda. Onu da buraya kart olarak koyarım. O videodan direkt şunu yapabilirsiniz. Yani şu şekilde o da. Diyelim seçtiği kart bu. Karo beş. Ortaya koyduk destenin ortasına ve artık herhangi bir yerde olabilir ama böyle bir hareketle direkt kartı çıkartabilirsiniz. Bu size bağlı, artık kontrol ettikten sonra kartı ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi hemen başka bir açıdan tekrar bakalım. Evet, bayağı garip bir açı oldu ama e, bu alttaki şu döndürme hareketini göstermek için iyi bir açı olabilir. O yüzden tekrar böyleyken üzerinden geçelim. E, Karo dört seçilen kart. Gene şu serçeyle alttaki kartı yakaladık. Bunu da ortaya koyduk. Şu ittirme hareketini yaptık. Şu an bu açıdan göremeyeceksiniz ama maksat burada şunu göstermek. Şu an bu hale geldiniz. Yani şu ittirme yaptık. Bunu aslında ters çevirip üste koymak gerekiyor. O da şu şekilde oluyor. Şu an bu durumda duruyorsunuz. Baş parmak aşağı geliyor ve işaret parmağı üste geliyor. Geldikten sonra bunu biraz ittirerek ve bu parmaklarla da çekerek böyle bir döndürme yapıyorsunuz. Bu aslında çalışa çalışa olacak bir şey. Bir anda hemen yapamıyor olabilirsiniz bunu ama ittirdikten sonra hemen böyle bir hareket oluyor. Tekrar yapalım. Geldim buraya koydum, ittirdim ve hemen alıp tekrar buraya koydum. Geldi karo dört. İttirdikten sonra baş parmak alta geldi, işaret de hemen üste geldi ve şu şekilde kartı döndürdüm. Şu an elim yani şöyle garip bir pozisyonda duruyor. Baş parmak altta, işaret üstte. Ardından da hemen destenin geri kalan üst tarafına koyuyorsunuz. Bu açıdan da bu şekilde gözüküyor. Onu da gösterdim. Son bir açıyla daha harekete bakalım. Artık tamamıyla her kısmını anlamanızı istiyorum. Bu açıdan sonra da açıklamayı yavaş yavaş bitiririz. Şimdi. Şimdi tekrar bu açıya geldik. Bu açı aslında göstermek için en iyi hareketlerden bir tanesi. Çünkü bütün hareket arka tarafta oluyor zaten. Ee, sizin de bu arada yaparken burayı göstermemeniz gerekiyor. Yani hep karşı taraftan izliyor olmaları lazım. Böyle bir açısal durum da var. Şimdi buradan bir kez daha bakalım. Diyelim ki seçilen kart bu. Bunu gösterirken serçeyle bunu çekiyorsunuz. Artık taktiği olabilir. Veya zorlanıyorsanız serçeyle işaretle ittirip böyle bir bakıl, böyle bir boşluk yaratabilirsiniz. Ben direkt böyle çekmeyi seviyorum çünkü gayet rahat ve kolay. Sonra serçe içeri koyuyorsunuz seçilen kartı gösterirken. Ardından üstten bir paket ayrılıyor. Baş parmağınızı kaldırıyorsunuz sanki şalleri kata başlar gibi. Seçilen kartı koyuyorsunuz. Şu an ben üstte kontrol etmeyi tekrar yapacağım. O da bu şekilde. Şöyle göstereyim aynen. Bunu aşağı doğru yapıp ittirdiğim zaman zaten böyle oluyor ve bunu da ittiriyorum. Bu kart çıkıyor ve hemen ardından hiç beklemeden çevirip yukarı bunu alıyorum. Aşağı kontrol etmek için de gene maça üçe devam edelim. Serçeyi koyduk. Buraya kadar her şey aynı zaten, hiçbir şey değişmiyor. Ama böyle yapmak yerine bu sefer böyle yapacağız. Yani yukarı doğru. O da şu şekilde olacak. Böyle yukarı doğru aldım, bunu ittirdim Ve hemen ters çevirip koydum. Çok küçük bir modifiye ile kart yukarı değil aşağı kontrol etmiş olduk. Ya bunu böyle akışta yapmanız lazım, tamam mı? Mesela bak, karo papaz burada duruyor. Geldim ortasına koydum. Böyle parça parça değil de bunun böyle tek bir hareket gibi gözükmesi lazım. Hemen alıp üste koydum. Evet, hareket gördüğünüz gibi bu. Hemen sizi deste alıp çalışmaya başlayın. Zaten bir süre sonra akıcı şekilde yapıyor hale gelebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu kart kontrol bu şekilde işliyor. İsterseniz üste, isterseniz aşağı alabiliyorsunuz ve böyle havalı bir tarzı var. Ben uzun süredir bu hareketi kullanıyorum. Hiçbir zaman problem yaşamadım ve havalı gözükmesi benim yaptığım tarza daha çok uyuyor. Ben kartlarla bol bol hareket yapmayı çok seviyorum ki zaten cardistry uzun süredir çalıştığım için hem Magic ile cardistry'yi harmanlamayı çok seviyorum. Ha yeri geliyor, yeri geldiği zaman ben de sade sunumlar yapıyorum veya mentalizme kaçan durumlar yapıyorum. Ama bir insan benim kartlarla bir şey yaptığımı görmüş veya duymuşsa ve kartlarla bir şey istiyorsa tabii ki bu havalı hareketleri ben de kullanıyorum. Ben bunun etkili olduğuna inanıyorum. Yani en azından günümüzde iki bin yirmi yılında artık bu etkili oluyor. Çünkü gerçekten siz bu hareketi yaptığınız zaman evet bu çocuk kartlarla arası iyi ve ben bu çocuğu izlemeliyim. Ve ben bu çocuğu izlersem çok şaşırabilirim algısı insanlarda oluşuyor. Güvenin bana. Siz kartları aldığınız zaman zaten herkesin kartları arası iyi olmadığı için siz belirli hareketler yaptığınız zaman karşınızdaki direkt hipnoz olmuş şekilde sizin yaptığınız şeyleri izleyecektir. Umarım siz de bu kart kontrolü beğenmişsinizdir. Artık yavaş yavaş böyle daha ciddi içerikler paylaşmaya da başlayacağım. Başlangıç seviyeleri de paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Daha gelecek bir sürü içerik var. Eğer hala olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini de açın. Ve böylelikle yeni gelecek videolardan direkt olarak haberdar olabilirsiniz. Umarım siz de bu kart kontrolü benim kadar beğenmişsinizdir. Size kendi repertuarımdan bu hareketi göstermeye karar verdim. Zaten hemen biraz çalışın, oturttuğunuz zaman insanlara yapın. Gayet güzel, keyifli bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
It can drive me to your heart.